Merhabalar. Evet, yeni bir meydan okumayla karşı karşıyayız. <laughs> Çok uzun süre sonra, emm, sonunda bir meydan okumaya başlayabildim. Kendi adıma çok mutluyum çünkü buna gerçekten ihtiyacım vardı. Eee, inşallah sizin de ihtiyacınız vardır ve size de faydalı olur diye düşünüyorum bu meydan okuma. Çok uzun seneler önce meydan okumaları daha fazla yapardım. Tabii bu aralar bebekten dolayı, hayatım değiştiğinden dolayı tamamen <laughs> yine annelikle birlikte, hamilelikle birlikte çok daha, eee, nadiren yapabiliyorum. En son iki bin yirmi üçte hamile kalmadan hemen önce, eee, teslimiyet meydan okumasını başlatmıştım ama maalesef yapamamıştım. Çünkü çok zor bir hamilelik, eee, sürecim oldu ve bütün hayatım alt üst oldu diyebilirim. <laughs> Bunu birazcık biliyorsunuz, yakından tanıyanlar, beni takip edenler. Takip etmiyorsanız, yeni tanıştıysak da, ımm, ben Deniz Türkçü. Eee, çok uzun süredir, yaklaşık on beş senedir, eee, başarı koçluğu yapıyorum full time olarak. Ve, eee, bu süreçte binlerce insanla çalıştım, çalışmaya devam ediyorum. İşimi çok severek yapıyorum ama bunun yanı sıra böyle, emm, çok uzun süredir yine sekiz on senedir YouTube'a da içerik yapmayı da çok seviyorum. Eee, gönül ister ki daha fazla yapabilelim. <laughs> İnşallah bundan sonra daha fazla olacak. Bebek biraz daha büyüdükçe, biraz daha biraz daha fazla görünür olmayı, eee, seçtim iki bin yirmi beşte özellikle. Bu anlamda çok daha güzel meydan okumalar, içerikler yapacağız. İnşallah. Eee, biraz aslında iki bin yirmi dördün sonuna doğru, ımm, hepimizi iki bin yirmi beşe hazırlamak için bazı, emm, seriler yaptım. Bu seri de onlardan bir tanesi gibi düşünebilirsiniz. Emm, bunda da aslında orijinalinde, eee, iki bin kaç hatırlamıyorum, iki bin on altı olabilir. Holiday Challenge olarak yapmıştım ben bunu. Eee, Facebook o zamanlar daha popülerdi YouTube'dan ziyade. Eee, Facebook'ta yapmıştık. Eee, onun bir benzeri, biraz daha farklısı, çok daha geliştirilmiş versiyonunu yapacağız bu sene. O anlamda, eee, Holiday Challenge'ı bilenler, bilmeyenlere <laughs> anlatsın diyeceğim. Çoğunuz bilmiyorsunuz bence. O yüzden birazcık aslında Holiday Challenge nedir ondan bahsedeceğim. Şimdi bu, ımm, Christmas, işte Noel'le birlikte, eee, biliyorsunuz Avrupa, işte Hristiyan alemi çok fazla tatile giriyor. Ayın işte yirmi altısından itibaren, yirmisine itibaren falan tatile giriyorlar. Bunların tatili böyle bayağı uzun sürüyor. O dönemde benim de Amerika'da yaşayan, emm, koçlarımdan bir tanesi böyle bir challenge yapmıştı. Benim de çok hoşuma gitmişti ve o senemi inanılmaz değiştiren bir challenge olmuştu. Eee, o da işte aslında bu tatil dönemini değerlendirmek amacıyla, bizi yeni yıla hazırlamak amacıyla yaptığı bir şeydi. O yüzden aslında adı Holiday Challenge, <laughs> yani tatil meydan okuması.
Emm, tabii ki tatil geride kaldı. <laughs> Artık yeni yıla girdik ama yine de bunu yapabiliriz. Çünkü daha yolun çok başındayız aslında. Yeni bir yılın çok başındayız. O yüzden hem bu fırsatı kaçırmamak amacıyla böyle bir yeni yılı bir mihenk taşı olarak kullanmak, böyle bir zıplama taşı olarak kullanmak, emm, maksadıyla birazcık aslında yeni bir başlangıç, emm, yapmak amacıyla sizi aslında buna, eee, davet ediyorum diyebiliriz. Emm, bugün birinci gün, yani direkt birinci günün, eee, konusunu anlatacağım size. E, ve bunun adı aslında temalarını seçmek. Yani ilk günün konusu temalarını seçmek. Bütün o Holiday Challenge'ın yani hepsinin mantalitesi aslında temalar üzerine kurulu olması. Bütün bir seneni temalar üzerine planlıyorsun ve aslında bu senin niyetin oluyor. Bu, ımm, feminen gibi görünse de bence aslında ama maskülen biri de, yani bir erkek de bunu bu şekilde yapıp, emm, niyetine girebilir, öyle söyleyebilirim. Eee, ama dediğim gibi yani kadınlara belki daha çok hitap ede-, edebilir. <laughs> Tam olarak bilmiyorum. İlk gün, emm, yani bugün ne yapacağız? on iki ayın temalarını belirleyeceğiz ve, eee, bu on iki ayın temalarını belirledikten sonra, eee, yani ana on iki tane tema belirleyeceğiz. Sonra ara temalar belirleyeceğiz. Yani her, eee, ayı dört hafta gibi planlayıp aslında elli iki haftada elli iki tane farklı tema belirlemenizi isteyeceğim. Bunu size ödev olarak vereceğim. Yani elli iki tanesini birden <laughs> belirlemenizi istemeyeceğim. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Bunun mantalitesi nedir? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bence, yani ben şu şekilde yapıyorum. Bütün bu bütün, bütün bu senenizi, eee, bir tek bir niyet ve tek bir varoluş biçimi üzerine, eee, kurgulayabilirsiniz. Yani tek bir niyetiniz olsa iki bin yirmi beşte ya da iki bin yirmi beş bile demenize gerek yok. Yani hayatınızın geri kalan kısmı da diyebilirsiniz. <laughs> Çünkü ne zaman öleceğimiz belli değil. Eee, ama diyelim iki bin yirmi beşte diyebilirsiniz. Tek bir niyetim var. En çok istediğim şey, en çok yapmayı, gerçekleştirmeyi istediğim şey, eee, olabilir bu niyet. Örneğin işte insan, insanların en çok istediği şeylerden bir tanesi aşık olmak istiyorum. Hayat eşimi bulmak istiyorum. İşte, daha çok para istiyorum. Daha çok işte dünyayı gezeyim istiyorum. Finansal özgürlük, mekansal özgürlük istiyorum. Yani benim danışanlarımdan en çok <laughs> duyduğum şeyler, şeylerden bahsediyorum size. İşte çocuğumla daha çok vakit geçirebilmek istiyorum. Eee, kendime daha fazla vakit geçirebilmek istiyorum. Eee, daha özgür hissetmek istiyorum. Kendi içimde daha mutlu hissetmek istiyorum. Mutluluğu bulmak istiyorum. Emm, ne bileyim, sıkıntılarım bitsin, kendime özgüvenim olsun istiyorum. Emm, işte hep o gitmek istediğim, ne bileyim, kuzey ışıklarını izlemek istiyorum. Atıyorum Japonya'ya gitmek istiyorum. Hep gitmek istemiştim falan. Emm, piyano çalmayı öğrenmek istiyorum ya da bir müzik aleti, işte şan dersi almak istiyorum. Ne bileyim, eee, o hep istediğim evi satın almak istiyorum gibi.
Her şey olabilir. Dolayısıyla burada kendinizi kısıtlamayın ama ne olduğunu, yani tek bir şey olarak ne olduğunu, sizin en çok sizin için, hayatınız için en core, yani özünde ne önemliyse, e, böyle burada duran şey bulmanızı aslında istiyorum. Öncelikle biraz onu düşünün. Bence düşünmeye başlayın yani şimdiden. E, hatta böyle çayınızı kahvenizi alıp kendinize baş başa kalıp kendi içinize dönüp onu kendinize sorup oradan da cevabı dinleyebilirsiniz. Bu daha doğru olur hatta. Kendinizle bir konuşun yani. Bakalım gerçekten, e, benim en çok neye ihtiyacım var? İhtiyacı da geçtim. Ben gerçekten ne istiyorum? Ne gerçekleştirmek istiyorum? Yarın ölsem ölmeden önce neyi yapmış olmak isterdim? Eee, diye sorun. Ve şunu da sorun. Bu niye senelerdir benim hayatımda yok? Niye yok? Niye bu gerçekleşmedi? Niye gerçekleşmiyor? Niye bunu gerçekleştirmiyorum? Beni ne engelliyor? Beni ne durduruyor? Eee, bu gerçekleşmiş olsaydı ben, eee, nasıl hissediyor olacaktım? Nasıl hissederim hayatımda? Ne olacak yani? Bu gerçekleştikten sonra benim hayatımda nasıl bir değişiklik olacak? Ben bunu niye istiyorum? Bu soruları da sormanızı önemli tavsiye ediyorum. Eee, bizim için, yani koçlar için öyle söyleyeyim, insanlar için de keza öyle. Eee, en önemli olan şey aslında isteğin arkasındaki gerçek sebebi bulmak. Yani mesela Everest'e tırmanmak istiyorsun ama aslında asıl istediğin şey Everest'e tırmanmak değil. Asıl istediğin şey, eee, gücünü görebilmek mesela. Kendini belki de güçlü hissedebilmek ya da özgür hissedebilmek. Eee, oraya tırmandıktan sonra dönüşeceğin kişi olabilmek ve orada hissedeceğin şeyi aslında deneyimleyebilmek. Elde edeceklerinden ziyade aslında burada bir hissiyat var. Dolayısıyla aslında bu niye senin için bu kadar önemli? Atıyorum sen iyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir eş olmak istiyorsundur ama bunu başaramıyorsundur. Çok sinirlisindir, kavga ediyorsundur eşinle, eşine laf sokuyorsundur, sürekli telefonda vakit geçiriyorsundur, çocuğuna örnek olamıyorsundur ya da kendi kendine insan olarak kendine yetemiyorsundur. Yani kendini başarılı bulmuyorsundur ve dersin ki mesela ben niye böyleyim? Ben niye böyleyim? Sözümde duramıyorum, yapmak istediklerimi yapamıyorum, kısıtlı bir hayat yaşıyorum. Niye bu, niye böyleyim yani? Niye böyleyim? Niye bunlar benim hayatımda yok? İstediğim şey, istediğim kişi gibi niye davranamıyorum? Ve davransam ne değişir hayatımda? Ne değişecek? Dolayısıyla, e, iki bin yirmi beş ya da hayatınızın geri kalanında, e, istediğiniz şey aslında bu. Yani buradan yola çıkın. Daha derin, daha temel, daha core, böyle tam merkezinizde ne eksik, nerede tamamlanmayı arıyorsunuz ve bunu içinizden çıkarmanız gerekecek iki bin yirmi beşte. Yani bu dışarıdan herhangi bir şeyden gelmeyecek. İçinizden çıkacak, içinizden doğacak o, o kişiye dönüşeceksiniz. Siz o kişiye dönüşerek olacak ancak bu elde edeceğiniz his.
Emm, herhangi dışarıdan <laughs> herhangi bir etmen katarak, eee, olmayacak. Daha çok paranız olunca olmayacak, daha çok özgür hissedince olmayacak, daha çok bir şeyler yapınca, elde edince, bir şeyler yiyince olmayacak, bir şeyler giyince olmayacak, bir yerlere gidince olmayacak. Bu tam bir dönüşüm yolculuğu. Neye dönüşeceksiniz? Kendinize dönüşeceksiniz. Kendi kalbiniz ne için buradaysa, kendi kalbinizin ekmeğini yemek için, kendi kalbiniz neyi arzuluyorsa, neyi istiyorsa, ne için yaşıyorsa, ne için atıyorsa aslında onu deneyimleyeceksiniz. Dolayısıyla bu içimizden çıkaracağımız bir şey olacak. Ee, çok derin anlattım. Bu kadar komplike mi diyebilirsiniz. Çok zor gibi görünebilir ama aslında o kadar zor değil. Kendinizle, e, bir sohbet yaptıktan sonra, kendinizle konuştuktan sonra, kendinizle biraz kaldıktan sonra bunun ne olduğunu çok net bir şekilde duymaya başlayacaksınız. Çok acele etmeyin. Ben gün gün ilerleyeceğim. Beni yakalamaya çalışın, öyle söyleyeyim. Yani şimdi bugün bunu yapacağız, yarın başka bir şey yapacağız, öbür gün başka bir şey yapıyor olacağız. Size ekstradan bir hafta vermeyeceğim yani. Dolayısıyla, e, beni yakalamaya çalışın. <laughs> Elinizden geldiğince bunu bulun. Şimdi ana temel niyetimizi belirledik. Ondan sonra bu niyet doğrultusunda temalarımızı belirlemeliyiz. Örneğin ben çok temiz bir evde yaşamak istiyorum ve temizliğimin, e, düzenli bir şekilde olmasını istiyorum. Gerçekten hijyeninden hiçbir, e, şüphem olmasını istiyorum. Mesela ana temam temizlik diyelim. Tamam mı? E, bu sadece ev için değil, işte atıyorum organlarımı temizlemek istiyorum, zihnimi temizlemek istiyorum, evimi temizlemek istiyorum. Yani atıyorum gardırobumu, eks fazlaları vermek istiyorum. Belki minimal bir hayata geçmek istiyorum. Belki eski evraklardan kurtulmak istiyorum. Ee, ne bileyim ihtiyacım ol-, olmayan bütün fazlalıklardan kurtulmak istiyorum. Belki kilolarımı vermek istiyorum vesaire. Diyelim ana temam temizlik olsun, tamam mı? Bu temizlik, e, aslında benim için ne anlama geliyor? Yani ben bunu elde edince ne olacak benim hayatımda diye soruyorum. Em, mesela şu an şöyle bir şey geliyor. Ben arınmış hissedeceğim, saf hissedeceğim, daha odaklı bir insan olacağım ve daha net, daha az düşünen, daha rahat, daha berrak bir, e, hayata sahip birine dönüşeceğim. Bu da beni daha hafif hissettirecek ve daha hafif hissedince ben aslında daha rahat, kuş gibi bir hayat yaşayabileceğimi düşünüyorum diyelim. Tamam mı? Bunu istiyorum. Ruhum bunun için atıyor diyelim. Ve böylece ben, eee, istediğim o projeyi, o büyük projeyi, neyse artık o, atıyorum bir şarkı yazmak olabilir, ne bileyim ben bir görünür olmak olabilir. Benim için kırmızı halıdaki versiyonum neyse ona dönüşeceğim böyle olunca diyelim. Tamam mı? Netleşince, netlik arıyorum aslında, sadelik arıyorum, minimalizm arıyorum, hafiflik arıyorum. Bakın görüyorsunuz bunlar zaten direkt otomatik olarak çıkıyor. Bunlar işte temalarımızı belirleyen şeyler. Eee, dolayısıyla burada aslında temalarım gördüğünüz gibi yavaş yavaş çıkmaya başladı. Netlik, sadelik, hafiflik, temizlik, gördüğünüz gibi. Şimdi bunları benim sıralamam lazım. Ne yapacağım? Elime kalem kağıdı alacağım. Böyle Boş bir sayfa açacağım. Ve buraya, e, ayları yazmaya başlayacağım. Ayları böyle tek tek şöyle yazmanızı tavsiye ediyorum ben. E, şimdi Ocak. Ocak gerçi biraz yaraladık ama olsun, yine yazın. Hmm, ilk iki haftasında yazabilirsiniz. Şimdi size örnek göstereceğim. Hmm, şöyle bir yere tarih de atın. Bu şekilde yazmanızı istiyorum. Niye bu şekilde? Çünkü bu şekilde yazarsanız, e, şimdi Ocak için, hmm, Ocak için <laughs> bulamıyorum. Ocak için, e, temamızı diyelim. Diyelim. E, sadelik seçtik. Sadelik teması seçtik. Şimdi bunun altına Ocak dört haftadan oluş-, oluştuğu için beş hafta da olabilir. Siz çok öne-, önemsemeyin. Buna göre gidin. Yani her ay dört haftaymış gibi düşünün. Takvimden bakıp düzgünce de yapabilirsiniz. <laughs> Ben daha basit olsun diye böyle yapıyorum. Ee, şimdi burada dört hafta oldu. Şimdi dört farklı tema seçmem gerekiyor benim. Burada sadelik seçtim. Mesela sadeliği bana getirecek olan şey ne olabilir? Mesela ilk hafta ayıklamak diye seçtim temamı. Ayıklamak. Ne yapacağım aslında? Ben ayıklayacağım ilk hafta. Her şeyi ayıklayabilirim yani. Zihnimde istemediğim düşünceleri ayıklayabilirim. E, buzdolabımdaki işime yaramayacak şeyleri ayıklayabilirim. Kıyafetlerimi ayıklayabilirim. Evimi ayıklayabilirim. Her şeyi ayıklayabilirim. Verilecekleri, gidecekleri ayıklayacağım. Tamam mı? Mesela ilk hafta ayıklamak olarak seçtim. İkinci hafta diyelim, e, temizlik olarak seçebilirim. Diyelim her yeri temizledim. İkinci haftamı temizlik olarak seçtim. Temizlik için ne yapmam gerekiyorsa o hafta tema olarak temizlik seçtim. Bu yine her şeyde temizlik. Yani besinlerimi temizleyebilirim, kıyafetlerimi, evimi, ofisimi, dışarıyı, artık bahçemi vesaire ne temizlenmesi gerekiyorsa hepsini temizledim. Tamam mı? İkinci hafta böyle. İçimden geldiği gibi yapıyorum şu an tamamen. Yani çok fazla üzerine düşünmeden, kafa yormadan ama düşünebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Eee Ayıkladım, temizledim. Mesela üçüncü haftamı da netlik olarak seçtim. Tamam mı? Üçüncü hafta netlik temasını seçtim. Şimdi bu hafta na-, nasıl bir netlik çıkacağını ben bilmiyorum aslında. Yani burada, e, bir şeylerde netleşmeyi bekliyorum. Ayıkladım, temizledim. Çünkü bir alan açıldı aslında. Bir şeylerde netleşeceğim. Belki zihinsel olarak netleşeceğim. Belki bir karar vereceğim. Belki bir seyahate çıkacağım. Bilmiyorum ama o hafta net olmadığım bir noktada netleşeceğim. Belki de atıyorum evliliğimi devam ettirmek istemiyorum. Orada netleşeceğim. Belki de işimi devam ettirmek istemiyorum. Orada netleşeceğim. Belki de devam ettirmek istiyorum. Orada netleşeceğim. Bilmiyorum. Ama netlik olacak bu hafta. Çünkü ben onu seçtim. Ona niyet ettim. Onun için alan tutuyorum. Onun için bütün frekansımı, bütün odağımı aslında ona veriyorum. O yüzden dolayısıyla ben ona doğru gitmiş oluyorum. Ben netliğe doğru gittiğim için hayatımı aslında netlik kaplamış olacak o hafta. Öyle düşünün. Temalar bu şekilde iş-, işleyecek sizin için de. Dördüncü hafta diyelim. Sadelikte mesela güzelleştirmek seçtim diyelim, tamam mı?
Tamam. Şimdi dört tane tema olmuş. Şimdi sadelik adı, adı altındaki temada ayıklamak, temizlik, netlik ve güzelleştirmek. Şimdi ben bunları hafta hafta odaklandığım zaman, şimdi bunların hepsini yazacaksınız. Bütün seneyi <laughs> yazacaksınız yani. Bütün seneyi yazdıktan sonra, emm, tabii en başa, yani şu en üstte, emm, ana şeyimi yazıyorum. Ana istediğim şey temizlik. Tamam mı? Aslında benim iki bin yirmi beş temam temizlik. Şöyle onu da yazın. Tamam mı? Ocak, Şubat hepsini yazın. Ee, bu dediğim gibi ödeviniz olacak. Ee, şimdi burada sorularınız olursa yorumlar kısmına lütfen yazın. Ee, onun dışında bütün yorumlara kendim bakıyorum zaten, cevaplayabilirim. Sürekli YouTube'a, bütün, e, sosyal medyamı her gün check ediyorum. O yüzden sıkıntı yok. Oradan yazabilirsiniz. Size mutlaka geri dönerim. Sorularınız varsa lütfen yazabilirsiniz. Onun dışında bu neye sebep olacak? Yani bütün senemizi yaptık ve buna göre yaşadık. Buna göre yaşamaya başlayınca, e, otomatik olarak aslında biz ne yaptık? Bütün sene için niyet koyduk, bütün haftalar için niyet koyduk, bütün aylar için niyet koyduk ve bu biz unutsak dahi bu niyetlerimizi çalışmaya başlayacak bizim için. Çünkü neden? Biz onun niyetine girdik bile zaten. Biz kalp olarak, zihin olarak, beden olarak, ruh olarak, her şey olarak bu oradayız. Biz şu anda bunun niyetine girdik bu çalışmayı yaparak. Ee, mesela şey gibi düşünün. Emm, atıyorum Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsanız ya da işte onun ona iyi bir kul olabilmek istiyorsanız bütün hani İslam'ın, imanın şartlarını, her şeyi yaparsınız ya. Neden öyle yapıyorsunuz? Çünkü aslında niyetiniz o yönde. Yani niyetiniz hangi yöndeyse o safı seçiyorsunuz, o tarafı seçiyorsunuz. Yani ben tarafımı seçmiş oluyorum. Yirmi, iki bin yirmi beş için, e, hangi tarafta duracağım? Kendim için <laughs> aslında tarafımı seçmiş olacağım. Bu böyle birisi için yaptığım bir şey değil. Benim tarafım belli, benim tarafım bu yönde. Ben kendim için bunu yapacağım dediğimde bütün bu temalar otomatik olarak niyetler edildiği için amellerim, yani yaşayacağım her şey bu yönde ilerlemeye devam edecek. Ee, bu da çok güzel bir şey. Çünkü aslında ben baştan hepsini, e, bir yerde kontrol etmek gibi ama kontrolden ziyade daha çok teslimiyet bence. Çünkü aslında hem biraz kontrol hem biraz teslimiyet, ikisinden de var da diyebiliriz. E, çünkü ben bunu yaparak aslında hem kendime bir hediye vermiş oluyorum, hem bir, e, yapı çizmiş oluyorum. O yapının içerisinde artık enerjimin akmasını, e, istiyorum. Ve böyle enerjim dağınık akmayacak. Yani iki bin yirmi beşte dağılmayacağım. Neden dağılmayacağım? Çünkü aslında safımı seçtim, alanımı belirledim, niyetimi belirledim, e, düzenimi kurdum ve o yönde ilerleyeceğim ben. Örneğin ben iki bin yirmi beşte motosiklet öğrenmek istiyorsam ya da araba sürmeyi öğrenmek istiyorsam bunu şansa bırakmayacağım. Ben burada bunu seçtiğim için ben evet iki bin yirmi beş bu sene o sene diyeceğim ve Bu sene o hep, hep, hep her sene belki de istediğim ama bir türlü gerçekleştiremediğim hayalimi gerçekleştireceğim. Bu büyük bir hayal de olabilir. Atıyorum evlenmek olabilir, aşkı bulmak olabilir, geçmişi, ımm, unutmak, affetmek olabilir. Emm, ne bileyim işte kitap yazmak olabilir. Daha büyük bir şey de olabilir. Yani işte, ımm, bir senede yüz ülke gezmek falan gibi bir şey de olabilir. Daha büyük bir iş ya da oluşum ya da bir şey kurmak da olabilir. Birilerini kurtarmak da olabilir. Yani böyle kahraman olacağınız bir yolculuk da olabilir. Yani her şey olabilir. Tamamen sizin içinizde ne varsa onun dışarı çıkacağını bilin ve, eee, onun dışını, dışarı çıkması için aslında alan tuttuğunuzu farkında olarak ilerleyin. Emm, bu şekilde temalarınızı seçin. Temalarınızı paylaşmak isterseniz belki bazılarını paylaşabilirsiniz yorumlarda yine. Eee, yapıyorsanız yine yorumlarda beni haberdar edebilirsiniz. Bunun faydalı olacağını düşünüyorsanız bu challenge'ın paylaşabilirsiniz insanlarla. Çok sevinirim. E, insanlara da faydalı olur inşallah. E, otuz gün sürmesini planlıyorum. Bütün otuz günü yazdım çünkü. Hepsini yapmak istiyorum. Belki bir gün iki gün atlayabilirim, yapamayabilirim, hastalık olabilir vesaire. Tam olarak bilmiyorum ama her gün yapmaya kendimi adadım. O yüzden her gün mutlaka bir video gelecek. Emm, İnşallah, eee, bu yönde ilerlemeye gayret göstereceğim. Şimdilik benden bu kadar. Temalarınızı seçin, eee, ve yeni yılda kendinize meydan okuyun. Bu sene o sene deyin ve o her zaman gerçekleştirmek istediğiniz ama size çok büyük görünen hayallerinizi aslında böylece minik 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 adımlarla gerçekleştirmeye başlayın. Eee, bu arada otuz gün bitince ne yapacağız falan gibi düşünmenize de gerek kalmayacak. Çünkü zaten bütün seneyi <laughs> sizinle birlikte planlamış olacağız ve sene içerisinde benim de temalarım olduğu için, eee, ben de sizinle birlikte planladığım için aslında daha, ımm, güzel ve, eee, doğru doğrultuda videolar da içerikler de geliyor olacak. İnşallah hep beraber daha güzel eğleniriz ve iki bin yirmi beş hepimiz için çok güzel, eee, sağlıklı, anlayışlı, kendimizin orijinal versiyonuna daha çok yaklaştığımız bir sene olur. Kendinize çok iyi bakın. Herkese tekrardan iyi yıllar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.